Hazır mıyız? Şimdi bugün yine Çanakkale merkeze takribi bir 18-20 dakika sürdü bizim buraya gelmemiz, bu köye. Burada iki bitişik parselden oluşan, hemen caminin dibinde, içinde prefabrik evi olan iki tane arsamız var yani yan yana ama tek satış. Efendim bugünlerde burası acil satılık. Yani 1 milyon 700'e kadar vereceğiz burayı. Şöyle bir gösterebilirsem. Şöyle. Territuvarın taşını çekmiş. Şu bina da yeni burada. Burada bir köy sakini var. Yerimiz şöyle. Evet, duanın tam ortası. Biraz işçilik var. Yani şurada bir toprak dolduracak tabii buraya alan arkadaş. Şurada kadastral yol.